Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet. Bugün sizlerle yağlama yapacağız. Ee,
Allah Allah.
yağlama yapacağımız için e, ilk önce hamurumuzu yapmamız lazım. Hemen alalım. Evet. Un. Leğen. Döndür. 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 Evet. Maya. Burada tuzumuz var. Evet. Şimdi ilk önce bunu bir sudan geçirelim. Göz kararı falan yapacağım ben bunu. Dökmeseydim iyi olurdu. Neyse. Bir kaşık tuz. Evet. Bir paket e, ay kabartma diyorum. Maya. Kuru maya. Açalım bunu. Açıyoruz. Evet şöyle. Mayamız içinde, tuzumuz içinde. Unumuzu, suyumuzu koyacağız. Şimdi bu bardağımızı, kupamızı bir bardak su dolduralım. Bir bardak su. Böyle. Biraz karıştıralım. Karıştıralım ki kalsın. Kapağını alalım. Neyse birazdan kapağını bunun üstüne koyarım. Şimdi bu bu böyle beş dakika falan kalacak. Evet, bu beş dakika bekledi. Ay. Buradan suyunu görüyorsunuz. Evet, bu beş dakika kaldı. Şimdi buna unumuzu ekleyeceğiz. Şöyle. Tabii ki de gene göz kararı. Çünkü ölçülü yapmıyorum. Bilmiyorum çünkü. Bu bir. Yedi olsun. Şunu karıştıralım. Nasıl karıştıralım? Elle mi karıştırsak önce? Bismillah. Bak. Şöyle. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Kaşıklarla koyuyoruz.
Bir. Haydi cıvık. Bunu dökmeden şöyle bir, iki, üç. Karıştırıyoruz. Evet, devam edelim. Un oldu. Yazmam un oldu. Şundan kurtulalım ilk önce elimizi çıkartalım buradan. Hmm. Un. Haydi cıvık. Onu toparlayıp geliyorum. Haydi cıvık. Bilmiyorum kaç kaşık koydum. Biraz daha da koyuyorum. Toplanmıyor. Toplayamıyorum. Çok cıvık. Çok cıvık. Allah'tan un çok. Hep geleceğim. Emin olun. Evet. Unumu toparladım. Ee, hamur elde ettik. Evet, elde ettik. Konuşabildim. Bunu böyle bekleteceğiz. Buraya koyacağım daha doğrusu. Buraya güneşin önüne bırakmayacağım. Anne demişti ki e, güneşin önüne bırakırsan sirkelerini ver yenmez. Bir dakika
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
şarkı açık. Yazmamı değiştirdim çünkü diğerisi un oldu. Anne evet. Anne şimdi aynı yapacağım. Evet. Unumu yaptım. Unumu yaptım. Makine vuracağım. Biber, soğan,
Domates, biber, patlıcan.
kıyma. Bu kadar. Bunları doğrayacağız. Kıt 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 kıt. Makineye vuracağız. Sonra ya tavaya atacağız. Öyle yapacağız. Ama ilk önce unumuz şey, unumuz ne ya? Hamurumuz şişti. Evet. beş dakika falan galiba gözükmüyorum. beş dakika falan galiba ee, beklettim. Çünkü direkt sirkelenmiş, hava sıcak. Evet. Şimdi tezgahımızı unlayalım. Elim hamur oldu. Burayı unlasak hamurumuz yapışmaz. Dun dun dun. Şimdi Bismillah. Şöyle. Şöyle. Burası kaldı. Burada kaldı. Burada kaldı. Elim oldu.
Çok güzel açmış. beş dakikada gerçekten. Belki beş dakikada da olmuştur, bilmiyorum. Ya fazla ya az. Mecburuz. Şimdi bunu böleceğiz. Bismillah. <gasps> Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Hamarat işte. Evet. Anne arıyor. <laughs> Bekle. Anne aradı. Anneyle konuştum. Neyse. Şey yapacağız. Hamurum burada. Hamuzun hamuzumu. Hamurumuzu keselim. Ayıralım. Şimdi Bismillah diyoruz. Şöyle ayıralım. Böyle bir parça yapalım. Bir bam. Biz yaptık beze. Beze miydi neydi, öyle bir şeydi. Şöyle. Tam tamına oldu da bitti maşallah. Evet. <laughs> Şimdi tavamızı ben hazırladım. P U B G Mobile Shop. Yine koyalım. Şimdi ilk bezemizi açalım. Şöyle un alalım buradan. Hops. Şuraya beceremedik. Evet. Şimdi bir tane gözüme kestireyim. Bismillah diyelim. Bundan baş. Bismillah.
Yapabiliyorum anne.
Göstermeye gerek bile yok. Bir dakika. Saat abi mesaj at. Yemek hazırla geliyorum demiş. Elim unda. Ama hazırlayacağız tabii ki de. Gördüğünüz gibi. Şu tavanın içine şöyle. İçine attık bunu. Ocağımızı yakalım. Şimdi koyduk buraya. Şimdi burada pişsin bakalım. Yemeğimizi pişti. Şimdi bir, iki, üç.
Ama
Yaptık. Ekmeklerimi pişirip hemen geliyorum. Yaptık. Böyle de burada ekmeklerim. Burada kalsın. İki tane kıyma dedik. Bir, iki. Burada yarıda soğan var. Üç soğan. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane e, biber. Burada bir tane domates. Şimdi bunları soyup yapıp buraya koyup hazırlayacağız şimdi. Ben soğanımı da doğradım. Şurada soğanlar, biberler burada. Domatesleri kesmedim. İlk önce şey yapacağız. Tam birkaç tane. Şöyle. Hiçbir şey kalmadı içinde. Hepsi burada. Şöyle. Şimdi bunu tencereye çıkarttım buradan. Oo. Şöyle çıkartalım bunu buradan. Dökelim. Şöyle. Böyle döktük. Burada soğan ve biberlerimiz var. Bunu şey alalım, ocağa alalım. Sizi de alalım. Oldu bence. Ocağı yaktık. Yağımız fazla mı? Katıyorum biraz ya, göz kararı. Azıcık daha da katacağım. Bence yeter. Burada pişsin bu. Elimizi yakmayalım. Tahta kaşığımız.
Les rêves des âmes.
Biz karıştıralım bunu böyle. Bu pişsin. Ağzını kapatalım. Domateslerimizi yapalım. O zaman, o zaman domates. Evet, domateslerimizi kestik. Burada. Evet.
Bir saniye. Şöyle. Karıştıralım bir kere. Ee, kırmızı toz biber koyacağım. Karabiber azıcık koyacağım. Pul biber koyacağım azıcık da. Azıcık daha da koyacağım. Tuzdan bir buçuk atacağım galiba. Şu bir. Çok az da buçuk. Bitirelim. Karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Oo. Burada pişsin. Bir şey yapalım. Kıymalarımızı ayıklayalım o sırada. Ben e, şeydeki ne, domatesimi buraya döktüm. Tamam. Buraya döktüm. Bunları yıkadım. Elden kaldıralım. Buradan kaldıralım. Şey yaptım. Onları kuruladığım yerine bıraktım. Şimdi biberler pişti. Soğanlı biber piştiği için az önce kıymayı ayıklamadık. Şimdi kıymayı çıkarıp fırın içine koyuyoruz. Kıyma. Evet. Evet. Şöyle karıştıralım. Katalım. Kattık. Karıştıralım kez. Dolaptan salça alayım. Salça koymadım çünkü. Salçamızı aldık. Dolap kapanmadı. Evet. Salça. Bir kaşık katalım şimdi. Bunu. Bunu karıştıralım. Şöyle göstereyim. Karıştıralım bakalım. Durmuyor. Burada domates suyu. Hop. Çok güzel. Güzelce karıştıralım. Evet, yağlamamızı yaptık. Burada. Burada tepsi. Burada da ekleyelim. Çok sıcakmış. Şöyle batırıyorum yoğurduna.